Piyanoda Ulaş, gitarda Murat, bağlamada Özkan, saksafonda İbo. Ağrı dağından uçtum, çayır çimene düştüm, çayır çimene düştüm. Ne belalı başım var, vefasız yâre düştüm, vefasız yâre düştüm. Ne belalı başım var, vefasız yâre düştüm, vefasız yâre düştüm. Bravo, bravo. Duvar önü bahçalar, kız söyler gelin ağlar, kız söyler gelin ağlar. Diye ben ölmüş müyem, Asem kareler bağlar, Asem kareler bağlar. Diye ben ölmüş müyem, Asem kareler bağlar, Asem kareler bağlar. Ardahan'ın yollarına güller açar bağlarında. Ardahan'ın yollarına güller açar bağlarında. Ey Fadime, Fadime, nazlı yarime, ben özüm sarhoş, sen şarap verme. Sen şarap verme. Dost. Teşekkür ediyoruz. Bize ayrılan süre maalesef burada sona erdi. Yine en güzel gecelerde görüşmek dileğiyle. Coşkunuzdan dolayı teşekkür ediyoruz sizlere. Sağ olun, var olun, hoşça kalın, dostça kalın efendim.
Evet. Evet sevgili misafirlerimiz, bir tane banka kartı bulunmuştur. Abdullah Parlakgöz. Abdullah Parlakgöz. Sizin mi? Teşekkürler.
Sevgili misafirler, saygıdeğer Nevşehirliler, aramızda Ürgüp Yeşilöz köyünde öğretmenlik yapmış Sayın Rukiye Hanımefendi'nin salonun çıkış yerinde öğrencileri bekliyorlar. Öğretmen Rukiye Hanımefendi'yi lütfen salonun giriş bölümünde öğrencileri bekliyor. Oraya alalım. Ve şimdi kısa bir tombala çekilişimiz yapılacak. Daha sonra tekrar bir daha çekilişimiz olacak. Almış olduğunuz numaralara lütfen dikkat edin. Değerli arkadaşımız hazırsa hemen başlayalım. Evet, Ürgüplü Melahat Hanım'ın hazırlamış olduğu hediyelerden başlıyoruz çekime. Evet, karıştırdınız. Numarayı söyleyin lütfen. 839 nolu biletin şanslı sahibini buraya davet ediyoruz. 839. 681 nolu biletin şanslı davetlisini arıyoruz. 681. Hediyeniz burada efendim, buyurun. Evet, 85 nolu biletin şanslı sahibini arıyoruz. 85. 1495. 1495 nolu biletin şanslı sahibi lütfen buraya kadar buyursunlar. 1495. Teşekkür ediyoruz katıldığınız için. Çok teşekkürler. 637 nolu şanslı biletin sahibini arıyoruz efendim. 637. 637.
1580. 1580 nolu biletin şanslı misafirini arıyoruz. 1580. Evet. Şimdi çıkacak olan numaranın şanslı sahibine Ankara Hastanesi'nden, Ankara Çağrı Hastanesi'nden siz, evet. Ankara Çağrı Hastanesi'nden bir check-up kazanacaksınız. Bu şanslı numara. 1097 nolu biletin şanslı sahibi.